Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere bütün Sağlık Bakanlığımızın çalışanlarına, yetkililerine, personeline ve hastanede tabiri caizse cephede, siperde bu mücadeleyi aylardan beri ailesinden, çocuklarından, sevdiklerinden uzak bir şekilde sürdüren sağlık çalışanlarımıza hem teşekkür ediyoruz hem de Cenab-ı Allah kendilerine yardım etsin duasını yapıyoruz.
Amin.
Tabii ki soğukkanlı ancak tedbirli, erken zamanında tedbirler alarak Sağlık Bakanlığımız bu süreci gayet güzel bir şekilde yönettiler.
Evet.
Kendilerine müteşekkiriz. Ve tabii ki doktorlarımız ve uzman personel de, bu mücadeleyi sürdürenler de en başarılı bir şekilde, en fedakar, en özverili bir şekilde bu mücadeleyi sürdürdüler. Zaten Türkiye'de tıp konusunda Türkiye genel seviyesine göre, ekonomik seviyesine, teknolojik seviyesine göre Türkiye her zaman tıp alanında daha ileride olmuş. Bu son süreçte bunu da gördük. Birçok gelişmiş ülkelerde yaşanan aksaklıklar oldu. Tıbbi müdahaleler konusunda, bu krizle mücadele konusunda. Ama Türkiye bu noktada güzel bir mücadele verdi. Ekonomi kısmında maalesef aynı şeyleri söylemek pek mümkün değil.
Evet. Evet.
Ama tıbbi alanda mücadele güzel verildi. Bütün emeği geçenlere de tabii teşekkür ediyoruz.